Sayın Baro Başkanım, baromuzun kıymetli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Müsaadenizle önce teşekkürlerimi sunup sonra da çok kısa duygularımdan bahsetmek istiyorum. Bugün bu yemini edebildiysem, sabahın ilk ışıklarından gecenin kör karanlıklarına kadar senelerce çalışıp bu maddi imkanları bana sunan babamın bunda payı büyüktür. Kıymetli babama, her zaman yanımda olan en büyük manevi gücüm, biricik anneme, yirmi dört yıldır arkamı toparlayan sırdaşım, en yakınım, canım ablama çok teşekkür ederim. Onlarla birlikte, onlarla birlikte, onlarla birlikte iyi günümde kötü günümde hiçbir zaman yalnız bırakmayan, bugün de buraya gelerek sevincime ortak olan geniş aileme, yakın dostlarıma ve staj süresince kat-, yüksek katkılarından dolayı başta Üstadım Fatma Senem Işık olmak üzere Işık Hukuk ailesine teşekkürü borç bilirim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür faslından sonra size sadece bu, tabii burada belki binlerce cübbe giydirildi. Şu cübbenin anlamından kısaca bahsetmek istiyorum. Kırmızı rengi ceza davalarını, kol kısmındaki ve boyundan aşağıya giden yeşil şerit ise hukuk davalarını temsil etmektedir. Yakamızın üstündeki sarı şerit mesleğimizin itibarını, siyah kısmı ise yasaların sarsılmaz otoritesini simgelemekle beraber ceplerimizin olmaması birer kamu hizmeti gördüğümüzdendir. Düğmelerimizin olmaması ise kimsenin önünde iliklenecek düğmemiz olmamasından, yani tarafsızlığımızdan ve bağımsızlık, bağımsızlığımızdan ileri gelmektedir. Bugün günümüzde bu bahsettiğim anlamların bir kısmı sadece cübbemizin üzerinde sembolik olarak kalsa da ettiğimiz yeminimizden ve mesleğimize sadakatimizden dolayı biz sesteki nefes olmaktan vazgeçmeyeceğiz. Sesteki nefes nedir diye bakan gözler olabilir. Sesteki nefes, avukatların sesi kesilirse yurttaşların nefesi kesilir demektir. İşte bunun için ne olursa olsun kesmeyeceğiz sesimizi, eğmeyeceğiz başımızı. Avukatlar olarak hukukun ışığında dosdoğru yürümeye devam edeceğiz. Çünkü yeminimiz var. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla.